Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım sesim sizlere kadar geliyordur. Bu arada yayına gelenler, gelecek olanlar veya sonradan izleyecek olanlar yayını beğenirlerse çok çok memnun olurum. Şöyle biraz bekleyelim. Bakalım ziyaretçilerimiz ne kadar gelir, kimler gelir. Bir iki dakika bekleyelim bakalım. Dostlar. Allah la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Evet arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sonradan gelecek olanlar da inşallah yine tekrarlarız. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk son dakika bir açıklaması yaptı bugün. Ee, onu sizlerle paylaşmak istedim. Yaptığı son açıklama ise şöyle. Bu açıklama liselerle alakalı arkadaşlar. İkinci dönemde tek sınav olacaktır diye bildirdi. E, haberin detaylarına geçecek olursak eğer, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk liselerde ikinci dönemde tek sınav olacak açıklamasında bulundu. Bilim Kurulu bir tavsiyede bulunduğundan, Sağlık Bakanlığımız bir tablo ortaya koyduğundan, sağlık neyi gerektiriyorsa onu yapmaya çalışıyoruz diyen Selçuk, tam kapanma sürecinin vakaların azalması için bir umut olarak görüyorum. Amacımız öncelik, öncelikleri de dikkate alarak tüm sınıfları açabilmek dedi.
Ziya Selçuk T R T Haber canlı yayında soruları yanıtladı. on yedi Mayıs'tan sonra şu an için verilmiş bir karar yok. Aynı şekilde devam ede-, edeceğiz diyen Selçuk, temel eğitime ortaokullarda ikinci dönemin sınavlarının tamamlandığını söyleyebiliriz. Liselerde yüzde kırka yakın sınavlar tamamlandı. Liselerde ikinci dönemde tek bir sınav olacak şekilde konuştu arkadaşlar. Y K S ve L Y S ertelenebilir mi arkadaşlar? Bu soru sorulmuş. Ee, Y K S ve L Y S'nin ertelenip ertelenmeyeceği konusunda ise öğrencilerimizin yarısına yakını sınavların zamanında yapılmasını istiyor. Bir kısmı da biraz daha erteleyin diyor. Bizim şu anda bunların ertelenmesine dair bir kararımız söz konusu değil. Bilgisini paylaşıyor arkadaşlar. Evet, şu anda böyle. İyi akşamlar, hoş geldiniz Hazemetuz ve Sayzo. Ve aleykümselam. Evet dostlar, yani ikinci dönemde ikinci dönemde dostlar tek sınav olacak. Bilim Kurulu bir tavsiyede bulunduğundan Selçuk Bakanlığımız, Sağlık Bakanlığımız bir tablo ortaya koyduğundan sağlık neyi gerektiriyorsa onu yapmaya çalışıyoruz diyor. Tabii kapanma sürecinin vakaların azalması için bir umut olarak görüyorum. Amacımız öncelikli de dikkate alarak tüm sınıfları açabilmek dedi. on yedi Mayıs'tan sonra şu an için verilmiş bir karar yok. Aynı şekilde devam edeceğiz. Temel eğitimi ortaokullarda ikinci dönemin sınavlarının tamamlandığını söyleyebiliriz. Liselerde yüzde kırka yakın sınavlar tamamlandı. Liselerde ikinci dönemde tek bir sınav olacak şeklinde konuştu arkadaşlar. Evet, bakalım gelen ziyaretçilerimiz olur mu? Evet, yayına gelen, yeni gelen ziyaretçilerimiz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yayını beğenirseniz memnun olurum dostlar. Bu arada e, sorularınız varsa eğer görüşlerinizi, düşüncelerinizi lütfen canlı yorum kısmına bekliyorum. Evet, ikinci dönemde tek bir sınav var arkadaşlar. Zaten sınavların çoğu da tamamlandığını söylüyor. Evet, sizin düşünceleriniz nedir arkadaşlar? Yayını yeni açtık. Böyle e, yayını ayarlayabilsek de hani ileriki zamanda şu saatte olacaktır diye öyle bir şu anda YouTube'un bir özelliğini ben göremedim. Daha önceden vardı ama şu anda yok.
Evet arkadaşlar, kimse yok. Kapatıyoruz. Biz de kapatıyoruz. Bugün ve yarınki son canlı yayınımız. Biz de kanalı kapatıyoruz. Evet, on yirmi gün yokuz ama videolarımız devam edecektir. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Son kez açıklayayım. E, liselerde ikinci dönemde tek sınav olacak arkadaşlar. Bunu da sizlere açıklayalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyorum.